Ya bak şu elmalılar var ya. Tamam. Biraz da şunlardan ver abicim. Pardon. Efendim Bülent? Hastanedeyim. Bir şeyler alıyorum. Lan oğlum ne pis boğaz adamsın ya. Sana değil. Mehmetcan'ı alacağım. Akşam eve götüreceğim. Ne oldu? Müşteri geldi mi?
Kalk lan oradan aşağı. Oturduğun yere bak. Mahvetmişsin lan kaportayı gerizekalı. Gördün mü lan? Kapa çeneni.
Bülent arayacağım ben seni. Şş birader.
Ne var?
Ne oldu? Niye vuruyorsun çocuğa ya?
Kaportayı yamultmuş.
Ee?
Ona sinirlendim. Sen kim oluyorsun ya? Sen kimsin kardeşim?
Değerli mi lan? Araba senin kaportası. Bu çocuğun saçından değerli mi?
Baba! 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 Baba!
Çocuğun canı çok yandı amirim. Öküz gibi herif ufacık çocuğa bastı tokatı ya. Ben de hastaneden çıkmıştım. Mehmetcan kemoterapi almıştı. Öyle görünce işte gözüm karardı. Çocuk da Mehmetcan'la aşağı yukarı aynı yaşta. Ben sana bir şey diyeyim mi amirim? Ya beni altık bir deliğe ya da bu herifleri topla sokaktan. Yoksa ben bu pislikleri ne zaman görsem aynısını yapacağım.
Geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Ya ben... Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir gün Mehmetcan'ı görmeye gelirim.
O da sizi gördüğüne sevinir.
Tamam. Selam söylersin. Tamam, bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Yok mu sorgu ifade falan?
Ya bugün sorgu, sual hiçbir şey yok. Hadi sen git. Ben hallederim. Sen çocuğunun yanında ol.
Sağ ol.
Yanlış yapmışsan oğlum. Güpegündüz sokak ortasında adam dövmek ne demek?
Ana mevzu bildiğin gibi değil.
Ya ciddi bir şey gelse adamın başıya? Ha? Allah muhafaza ya hapse atsalar seni? Ne faydaya olacak oğlu ya?
Ya anacığım ne yaptın? Adam öldürdün, beni de hapse attın.
Cahil cahil konuşma Ali. Sabah akşam zaten tek düşündüğümüz Memocan, bir de seni mi düşünek oğlum?
Düşünmeyin babacığım. Ben bakarım başımın çaresine.
Bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.